Efendim haftanın son yayını yirmi bir Aralık iki bin on iki Pazartesiye kadar olmayacağız. Ve haftayı da genç bir kardeşimle e, kapatmak istedim özellikle. Çünkü bunu harbiden söylüyorum, yani gençliğin gelecek olduğuna kesin olarak inananlardanım. Bunu tabii ihtiyarlar yanlış anlamasın da. Ya sonuçta onları da hatırlayacak olan gençlerdir. Hani onların da genç olup hatırladıkları gibi öyle düşünelim. Ee, ben derneği bilmiyordum, açık söyleyeyim. Genç Turizmciler Derneği diye bir dernek varmış. Ve bütün Türkiye'de aşağı yukarı örgütlenmiş, bayağı da ciddi şeyler yapmış. Ee, internetten de araştırdığımızda çıktı ortaya epey. Onun İzmir Şube Başkanı sevgili Ozancan Yıldırım, hoş geldin.
Hoş bulduk, merhabalar.
Kaç yaşındasınız önce onu söyle.
yirmi iki.
Maşallah, maşallah. Öğrenci misiniz şu anda?
Devam ediyor, evet. Üniversite eğitimim devam ediyor.
Yani önce bir ön, nerede okuyorsun?
Şimdi Balıkesir Üniversitesi'nden mezun oldum. Şu anda sınava hazırlanıyorum. iki bin on üç yılında lisans sınavım olacak. Onu bekliyorum, şu anda sınava hazırlanıyorum.
Aa, maşallah. Ne, hangi alanda?
Turizm ve otel işletmeciliği.
Harika, harika. Peki şimdi şöyle, bu Genç Turizmciler Derneği'nden bize bir küçücük bir bahset. Çok bilgimiz olan şey değil.
Tamam. Tamam.
Sonra senle biraz daha güncel, biraz daha somut şeyler içinde senin düşüncelerini merak ediyorum çünkü.
Tamam. Derneğimiz iki bin yedi yılında kuruldu. yedi adet Boğaziçi Üniversitesi öğrenci tarafından kuruldu. Mezun öğrenci tarafından.
İstanbul'da.
İstanbul'da kuruldu. E tabi zamanla bir takım üniversite programları, bir takım sosyal projeler derken şubeleşmeye başladı. Bugün e, Almanya'da bile, yani uluslararası boyutta bile bizim şubelerimiz var derneğimizin. E, şu anda member olarak, yani üye sayımız da yaklaşık otuz bine yakın. E, business üye ve student üye olmak üzere, yani hem öğrenciler hem de sektör yöneticileri olmak üzere otuz bine yaklaşmakta olan bir üye sayımız var.
iki bin yedide kuruldu. iki bin on iki itibariyle bu sonuçlar.
iki bin yedide kuruldu. Evet. Yani yirmi yedi binde şu anda.
Bu gençliğin farkı olsa gerek.
Ya evet, hem sektörün
Yani Kanarya Sevenler Derneği gibi kalmamış yani, değil mi?
değil, tabela derneği gibi kalmadı, evet.
Şeyde şimdi Kanarya Sevenler Derneği de alınacak, bunu değiştiriyorum. Yani anladı onlar ne demek istediğimi de. Ee, yani sözümü geri alıyorum. Tabela Derneği gibi e, e, kalmadı. E, devletin de ilgisini çekmiş. Yani hükümetin, bakanların da ilgisini çekmiş.
Evet. Evet.
Epey bir toplantınızın fotoğraflarını gördüm geçen gün.
Evet.
E, neler yapıyorsunuz? Burada yani ne gerek duyulmuş da gençler böyle bir dernek mesela kurmaya niyetlenmişler?
Yani şimdi şöyle oldu. E, turizm adına yapılan çalışmalara baktığımızda daha öncesinden hep turizmin geçmişi konuşuldu. İşte, işte biz yirmi yıllık bir federasyonuz, biz otuz yıllık bir derneğiz ama geleceğe dönük proje kimse masaya koymamıştı. Dolayısıyla bu önce üniversite programlarında başladı. İşte İstanbul'da kurulan o ekip, işte bir bakmışsın Sakarya'da, bir bakmışsın İzmir'de, Trabzon'da derken şubeleşti. Daha sonra bunlar ulusal projelere dönüştü. Dediğim gibi siz de takip etmişsiniz. iki bin on bir yılında Ankara'da, iki bin on ikide İstanbul'da, iki bin on üçte de inşallah İstanbul'da olacak. Uluslararası zirveler yapmaya da başladık biz. Tabii dediğiniz gibi hükümet kanadından da bakanlarımız da çok ilgilendi. Çünkü e, yani o reklam amaçlı değildi ya da gelir etme amaçlı değildi. O güzel bir projeydi ve e, gerçekten herkesin dikkatini çekti ve çok harika bir proje çıktı ortaya.
Peki ne gibi mesela e, projeler üzerinde ya da Nasıl bir yolda yürüyorsunuz yani?
Hı hı.
Ne?
Ya şimdi programlardan şöyle bahsedeyim ben size. Bizim her sene altmış tane üniversite programımız oluyor. Her sene altmış üniversiteye gidiyoruz. Bu birinci yol.
Hı hı.
İkinci yol ise her sene dört tane zirvemiz oluyor. Bu sektörel yöneticiler için. Tabii ki öğrenci kardeşlerimiz katılıyor ama bu iki bin on bir yılında turizmde gençlik ödülleriydi. iki bin on iki yılında turizm trendleri zirvesiydi. Bunların hepsine bakanlarımız ve üst düzey yöneticiler katıldı. iki bin on üç, çok pardon, iki bin on ikinin Şubat ayında da, yirmi beş Şubat'ta da Uluslararası Spor Zirvesi'ni yapıyoruz biz.
Hı hı. Hı.
Ee, onda da olağanüstü katılım bekliyoruz. Yani şu anda bizim projemizin başkanlığını Gençlik ve Spor Bakanımız üstlendi, Suat Kılıç. UEFA Başkanı Platini ve Liverpool Spor Kulübü Başkanı gelecek inşallah. O da sporun konuşulduğu. Çünkü turizm deyince sadece işte deniz, kum, güneş gelmiyor aklımıza. Yani bir sürü alt dalları olduğu için bu şekilde.
Şimdi artık kıyamet de gelecek.
Vallahi evet, ben de ona baktım gelirken.
Şimdi zaten yavaş yavaş oraya geçeceğim. Yani bunca zaman ama anladığım kadarıyla siz e, bu işin biraz daha bilimsel, akademik e, tarafında ki bence en doğru olan da bu.
Evet.
Yani bugüne kadar hep sallapati yapılmış çünkü turizm konusunda.
Doğru. Doğru.
Yani iki tane turist gelsin, biz onlara hello diyelim, paralarını alalım, sepetleyelim, gidelim gibi e, algılanıyor. Peki daha somut bakalım şimdi. E, mesela e, ben aslında gündem olmasından son derece rahatsızım. Bunu yayınlarımda da defaten söyledim. Ve meslektaşlarımın birinci sayfalardan ya da birinci sıralardan kıyamet sözcüğünü kullanarak e, bunları haberleştirmelerine ne pek içim kaldırmıyor.
Doğru.
Bu ayrı bir konu. Ama e, bugün birkaç tane gazeteye de dikkatimi çekti. İzmir Valisi de böyle bir şey söylemiş ama Sayın Valinin ağzından kendim duymadığım için tam olarak ne dediği konusunda biraz şüphem var. E, bunu da açık olarak söylüyorum. Bu örneğin Şirince'deki mevzunun gerçekten turizme bir yararı var mı?
Hı hı.
Yani ya da biz turizmi doğru mu algılıyoruz acaba? Turizm derken neyi anlıyoruz? Mesela Şirince'deki kıyamet e, şeyi tantanası Türkiye'nin efendim Şirince'nin, İzmir'in birdenbire tanıtımına yol açacak da önümüzdeki günler otobüsler dolusu, uçaklar dolusu turist mi gelecek İzmir'e?
Hı hı.
Ya bu konuda ben senin e, samimi düşüncelerini bekliyorum. Buyurun.
Ya ben de e, yayına gelirken şunu düşündüm. E, sizinle de görüşmüştük daha önce programın tarihiyle ilgili.
<laughs>
Tam da bu hem Şirince'deki olayla yirmi bir Aralık'a denk geldi.
Abi hayır vardır yani, bir hayır vardır bu işte.
yirmi bir Aralık'a denk geldi. Yani ben şöyle değerlendiriyorum. Aslında şöyle bakmak gerekiyor olaya. Orada yaratılan kampanya belki bizim yani bir bölgeye bir yılda almadığımız turisti yaklaşık on günlük süreçte ulusal basının da etkisiyle tabii ki oraya yığdı. Çok enteresan bir şey aslında yani.
Yığıldı mı acaba?
Evet, orada gayet kalabalık. Ben de gittim, gözlemledim.
Bugün çünkü Hürriyet Ege'de Banu Şen'in yazısını okudum ben. Ya ortalık çok sessiz diyor. Ya bu insanlar bugün gelecek ya dün gece geldiler. Bilmiyoruz da.
Ya bence ben onu şöyle değerlendiriyorum. Tabii o Açığı kapatmak için yapıyorlar. Çünkü yirmi bir tarihinden önce insanlar işte çok dolu olacak falan, sizin dediğiniz gibi basın küplerine koydular.
Hı hı.
Şimdi bir anda hiç beklemedikleri gibi çıkması olayın. Tabii onu toparlama sürecine girmeleri gerektiği gibi aslında ben kendim gördüm, gayet kalabalıktı. Hatta yaşlı bir teyzemin bahçesinde çadır kurup bunları kiraladığını bile gördüm ben.
Hı hı. Hı.
Dolayısıyla orada yani işin kıyamet tarafını ben de desteklemiyorum. Onu bir kenara bırakalım ama yaratılan o turizm faaliyeti çok enteresan aslında. Yani gerçekten birçok insanın oraya gitmesini sağladı.
Peki. Peki sevgili kardeşim, yirmi birinde böyle bir tantana yapıldı.
Hı hı.
Orada insanlar doluştu oluştu.
Hı hı.
Orada duyabilecekleri memnuniyet ya da memnuniyetsizlik Türkiye'nin genel profiline zarar ya da yarar.
Hı hı.
O konuda çünkü ben de işin şikayet taraflarını duydum.
Hı hı.
Yani e, tuvaletten tutun da e, yani bazı riskler de doğabilecek diye endişeler vardı.
Evet. Hı hı.
Bu hani kaş yaparken göz çıkarabilir miyiz?
Doğru.
Böyle bir ihtimal de var mı? Ne dersin?
Doğru. Yani ben de katılıyorum size. Aslında hiçbir hazırlık yapılmadı bu konuyla ilgili. Yani e, o kadar insanın oraya gideceği bekleniyordu. Bu kadar büyük bir yankı uyandıracağı bekleniyordu. Yani bugün Times'ta bile okuyorduk yani biz. Fransa'nın bir köyü ve Türkiye'nin İzmir Şirincesi.
Fakat köy möy diyoruz. Oranın belediye başkanı varmış. Dün bir açıklamada bulunmuş. Ben internet medyasında okudum.
Hı hı.
Adam feryat ediyor.
Öyle mi?
Nereden çıktı bu? Nereye geliyorsunuz filan diyor. Orada bir şikayeti var adamın yani.
Allah Allah.
Bizdeki gibi değil. Peki bu turizm olayını biraz daha böyle ciddi bakacak olursak ben senin e, objektif bir yorumda bulunmanı istiyorum.
Hı hı.
Türkiye'de e, bugün hani zaman zaman açıklanır ya, Türkiye'ye şu kadar turist geldi, bu kadar turist geldi filan diye.
Hı hı. Hı hı.
E, bu turizmde asıl hedef ne olmalı? Yani ben bir İzmirli olarak, örneğin İzmir'i konuşursak, işte şurada pencereden bakıyoruz, zaman zaman üç tane dört tane gemi birden geliyor.
Evet.
Hep merak ederim ya, bu üç gemi dört geminin içindeki insanlar İzmir'e yayılsa acayip bir kalabalık olur. Fakat o kalabalığı hiç görmüyorum.
Kesinlikle doğru. Doğru.
İnsanlar İzmir'in içine girmiyorlar. Ya da girseler bile azıcık giriyorlar.
Doğru, katılıyorum.
Bu sence doğru bir politika mı? Bu, sen baktığında ne görüyorsun? Şimdi sen daha uzman bir şekilde bakıyorsundur.
Yani estağfurullah. Bir kere sizin yanınızda benim uzmanlığım söz.
Olur mu? Turizm senin alanın, benim değil.
Yani ama şöyle değerlendirebilirim ben olayı.
<laughs>
Yani dediğiniz gibi İzmir açısından bakacak olursak bir kere klasikleşmiş Türkiye'nin en büyük ikinci ya da üçüncü diyorlar ya, bilmiyorum Ankara'yı sayıyorlar mı saymıyorum.
Hı.
Bir kere onu hak etmesi gerekiyor İzmir'in. Yani o klasiklikten çıkması lazım o cümlenin artık. Türkiye'nin en büyük ikinci şehri ama nerede bu insanlar?
Onun nüfus yoğunluğuna göre herhalde değil mi?
Yani evet. Yani dediğim gibi sizin de dediğinize katılıyorum. Biz de zaman zaman raporlarımıza yansıtıyoruz bunu. Birçok büyük gemiler, birçok e, turistik geziler oluyor. Fakat hiç merkezlerde göremiyoruz o insanları.
Hı hı.
Yani sadece bir günübirlik konaklamaları oluyor. İzmir'e geliyorlar, bir gece konaklayıp hop İstanbul'a gidiyorlar ya da başka yerlere gidiyorlar, yurt dışına geri dönüyorlar gibisinden.
Yani İzmir açısından evet biraz daha sosyal çalışmayla, gerek Expo süreci var, gerek daha aktif çalışmalarla tabii ki o gemilerdeki insanların da merkez yerlere yayılması gerekiyor.
Şimdi zaten e, konuyu birazcık da oraya getireceğim.
Hı hı.
Dün de Expo'nun bütçesinin e, ne noktaya geldiğini e, Sayın Vali açıkladı.
Hı hı.
E, şimdi ben bu Expo konusunda kendimi biraz uzak tutuyorum.
Öyle mi?
Sayın Vali'ye söz verdim çünkü. <laughs> Yani e, çünkü şehir içinde Expo ile alakalı bir hava görmüyorum. Vali Bey dedi ki şu anda zaten o yabancı delegasyonu etkileme süreci var. iki bin on üçün Kasım'ından itibaren İzmir'i şehir içine koyacağız.
Doğru. Doğru.
Ben burada yani çok açık söyleyeyim, sizin gibi örgütlenmiş, teşkilat ruhuna sahip ve uz- turizm gibi bir konuda uzmanlaşmış gençlerin, insanların daha fazla rol almalarından yanayım.
Hı hı.
Bulunduğun yerden bakınca Expo'yu nasıl görüyorsun? Hiç araştırma yaptı mı derneğiniz?
Tabii.
İzmir'e gerçekten hayır mı getirecek, şer mi getirecek gibi bir takım e, çıkarımlarınız oldu mu?
Hı hı. Şimdi Expo sürecini herkes gibi biz de tabii ki değerlendirdik.
Hı hı.
Hatta şöyle bir örnek verebilirim.
Lütfen.
beş gün öncesinde, beş ya da altı gün öncesinde Sayın Valimizle birlikteydik biz de.
Hı.
Expo gönül, gönüllüleri toplantısı oldu. Ee, biz de aslında bu toplantının oluşmasında e, vesile olduk. Çünkü neden? Ee, Yürütme ve Yönlendirme Kurulu var, rektörlerimiz var. Ee, birçok sektörel orta yaşlı ya da artık yaşını doldurmuş demek istemiyorum ama yani birçok sektörel kişi var.
Söyle söyle.
E, fakat hani üniversiteye gidiyorsun, Expo süreci nedir diyorsun, işte adam bana logoyu anlatıyor yani işte. Böyle güneş var, önünde biri var, her yere astık diyor. Belediyenin önüne astık diyor, vapur iskelelerinin önüne astık diyor.
Tabii de bir, vatandaşlar bile ne olduğunu anlasa.
Heh. O süreçte önce dedik ki biz öğrencilere anlatmalıyız. Yani çünkü iki bin yirmide yapılacak. Ben yirmi iki yaşındayım. iki bin yirmiye geldiğinde artık zaten öğrencilik modundan da çıkmış olacağım. Şimdiden hazırlanmak daha güzel bir süreci başlatır diyerekten e, biz bunu yaptık Konak Kültür Merkezi'nde. Valimiz geldi, rektörlerimiz geldi. Sadece öğrenci kitlesinin olduğu bir toplantı yaptık. Geniş bir toplantı.
Çok güzel.
Rektörlerimiz de sağ olsun çok e, sağ olsun onlar da öğrencileri örgütleme konusunda çok yardımcı oldular. Yaklaşık üç yüze yakın üniversiteli gencin, hatta sonunda da çok güzel bir e, yani çok tatlı bir havayla bitirdik programı. Sayın Valimiz önce bir expo e, tabelası vardı. Önce Sayın Valimiz elini boyaya batırdı ve bastı. Daha sonra tüm öğrenciler geldi bastı. Hem o artık kalıplaşmış gazetelerden okuduğumuz şeyden çıkmış olduk. Bizzat İzmir Valimiz çıktı, Expo sürecini anlattı. Daha da artık tek tek üniversitelere de gidilecek dedi. Sizin bahsettiğiniz gibi. Ama tabii şimdi ön planda uluslararası medyayı etkilemek var. Dışarı, çünkü oy olması için zaten iki sunum hakkımız daha var diyebiliyorum.
Tabii o oy o şeyi var.
Dolayısıyla ondan sonra artık üniversitelere, halka da böyle sürekli icra olacak bir süreç başlayacak Expo'da.
İnşallah.
Belki siz de artık takip etme taraftarı olursunuz.
Vallahi ben işte başka şeylerle ilgileniyorum bugünlerde. Ee, ben çünkü o çalışmaların altında ah olmasın, kimse ah etmesin, herkesin hakkı da verilsin, hiç kimse de haksız kalmasın diye.
Doğru.
Bir şeyi merak ediyorum. Konuştuğunuz ya da üzerinde çalıştığınız konu e, sadece İzmir'i, Türkiye'yi değil, bütün dünyayı ilgilendiren bir konu.
Hı hı. Doğru.
Biz de tek taraflı bakmayalım şimdi.
Hı hı.
Mesela yurt dışında, yurt dışıyla da bağlantılarınız var mı? Yani ben hep şunu merak ederim.
Buyurun.
Keşke bir imkan olsa ben bunu yayınıma da şey yapabilsem. Biz turizmi aramızda konuşuyoruz.
Hı hı.
Türkiye turizmini hep aramızda konuşuyoruz.
Doğru.
Kendimizce eksikler buluyoruz. Kendimizce doğrular buluyoruz. Ama hiç yabancıların, ister turist gelmiş olsun ister gelmemiş olsun, Türkiye ile alakalı düşüncelerini pek duymak işimize gelmiyor galiba.
Hı hı. Doğru.
Yıllardır hep şunu merak ederim.
Doğru.
Ya konsolosluklar var, büyükelçilikler var. Mesela şimdi özel üniversitelerimizde yabancı hocalar var.
Doğru.
Onların ziyadesi aileleri var. Çolukları çocukları var. Biz onları ne kadar etkileyebildik?
Doğru.
Onları ne kadar kazanabildik? Yani turizm anlamında. Böyle bir çalışmanız var mı? Yani yabancılarla konuştuğunuzda Türkiye ile alakalı hem eleştirel, hem tenkitçi, hem takdirci nasıl bir bakış açısı çiziyorlar?
Hı hı. Buna aslında ben de gerçekten çok katılıyorum. Hep dediğiniz gibi kendi aramızda hiç yabancı e, profili hiç değerlendirmeden ya da onları hiç dinlemeden, hiç böyle bir süreç başlatmadan yapıyoruz genelde eleştirilerimizi ya da yorumlarımızı.
Hı hı.
Örnekle açıklayayım ben. E, genelde en akılda kalıcı o oluyor çünkü. E, bundan bir sene öncesinde e, ben derneğin yönetim kurulu üyesi değilken üniversitede bu tarz programlar düzenleyen, aktif olmaya çalışan biriydim. E, birkaç program düzenledim. İşte Balıkesir'den mezun oldum demiştim.
Hı hı.
Bir anda Balıkesir'e İstanbul'dan sektörün hani artık devi, genel müdürleri, C E O'ları gelmeye başlayınca dedim ki evet hani bir şeyler yapabiliyorum derken e, derneğim beni yurt dışına gönderdi. Bu şekilde çalışmalar devam ediyor.
O harika.
Ben e, bir yıla yakın Amerika'da kaldım ve gittiğimde stajım ayarlanmıştı. Kalacağım yer ayarlanmıştı.
O çok önemli ama mesela Amerikalıların Türkiye'yi sanıldığı kadar tanımadıklarını da duyuyoruz.
Masraflarım hı hı. Masraflarım azalmıştı. Dediğim gibi bu buna sebep oldu. Yani gittim ve oradaki turizmi de değerlendirdim. Gittim ve kendime orada bir şeyler de kattım. Bu sene belirlediğimiz üç arkadaşımız da Almanya'ya gidecek.
Peki bir şey soracağım.
Buyurun.
Amerika'da konuştuğun Amerikalılara la, yani Türkiye ile alakalı, İzmir'le alakalı falan bir şey sorduğun zaman bilgi düzeylerini ne de görüyorsun?
Hı hı. Hı hı. Ya ben en çok şuna rastladım. Çok enteresandır. Türkiye diyorum, e, tarif et diyorlar hangi kıtada. İstanbul diyorum, ha evet biliyorum diyorlar.
Garip bir şey bu değil mi?
Çok garip, çok enteresan. Aslında İstanbul'un artık yani kültür başkenti olması ve İzmir'in de aslında çok eksikliklerini gördük orada.
Ama bu bilmiyorum siz bu işi araştırdığınız için yıllar boyunca turizmin çok önemli görülmemesinden kaynaklanan bir şey bu.
Kesinlikle. Doğru.
Yani hala ben mesela e, Cumartesi günü iki bin beş yılıydı, Mostar'a gitmiştim.
Hı hı.
Mostar'daki e, Türk temsilci, Türkiye temsilciliğinin konsolosluğunun cumartesi günü kapalı olduğunu gördüm.
Hı hı.
Yani bu konuda Dışişleri Bakanlığı, bu konuda e, Kültür Bakanlığı, Turizm, en çok da Turizm Bakanlığı'nın onların ateşeleri var.
Kesinlikle.
Burada e, daha farklı, hatta gönüllü kuruluşların sizin gibi mesela daha fazla çalışması gerekir diye bir e, şey.
Evet.
Peki önümüzde var mı? Son olarak onu sorayım sana. E, zaman hızlı akıyor çünkü.
Hı hı.
Önümüzde yapacağınız bir şey var mı? Bir çağrın var mı bu derneğin genişlemesi ya da ne bileyim daha e, e, duyulması için?
Yani öncelikle e, size teşekkür etmek gerekiyor.
Aman estağfurullah.
E, biz artık çalışmalarımıza İzmir'de de devam ediyoruz. E, iki bin on üç.
Merkezi nerede şu anda? İstanbul'da mı?
Merkezimiz İstanbul'da.
Yani bir genel başkanı var.
İstanbul, İstanbul, Diyarbakır, Stuttgart, İzmir.
Ya derneğin bir genel başkanı var değil mi?
Derneğin bir genel başkanı var İstanbul'da.
Tamam, genel başkanı geldiğinde onu da getir.
Tabii.
İkinizi bu sefer daha geniş bir şey yapalım.
Tabii. Tamam.
Onu öyle alalım. Evet.
Tamam. iki bin on üç yılın, çok özür dilerim. iki bin on üçte de bir proje var, aklım sürekli oraya gidiyor. <laughs> Şubat iki bin on ikide, yirmi beş Şubat'ta Uluslararası Spor Zirvesi'ni düzenliyoruz.
iki bin on üçte. iki bin on iki değil.
iki bin on iki. Çok pardon, iki bin on üçte.
iki bin on ikideyiz.
iki bin on üçte.
iki bin on üç, evet, evet.
Şubat iki bin on üçte yirmi beşinde ayın Uluslararası Spor Zirvesi'ni yapıyoruz.
Nerede yapıyorsunuz bunu?
İstanbul Kongre Merkezi'nde olacak. Yeri daha şekilleniyor.
Hı hı.
Fakat somut örneklerle şunu söyleyebilirim. UEFA Başkanı'nı davet ettik. Platini geliyor. Liverpool Spor Kulübü Başkanı geliyor ve bu projenin başkanlığını da, bu zirvenin başkanlığını da Spor Bakanımız Sayın Suat Kılıç yapıyor.
Yani Spor Bakanlığı da işin içinde yani.
E tabi yani
Önemli olan bu, daha daha uygun bir şey. Evet.
evet e, dediğim gibi her yıl dört adet büyük zirve yapıyoruz ve altmış adet de üniversitede sertifika programlarımız olsun, seminerler, konferanslar olsun devam ediyor.
Son soru.
Buyurun.
Sadece turizm öğrencileri mi sizin derneğe üye oluyor?
Yani diğer öğrencilerin talebi de oluyor ama genelde sektör çalışmaları olduğu için genelde turizm öğrencileri.
Anladım. Peki sevgili Ozancan Yıldırım, böyle işte gençliğin dinamizmi bu olsa gerek.
Evet.
Ben burada daha yaşlı insanları da konuk ettiğimde biraz daha uzun konuşabiliyoruz onlarla. Ee, zaman daha böyle uzun geçiyor ama sende zaman kısa geçti böyle.
Hı hı. Uzun geliyor.
O senin dinamizminden herhalde.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Tekrar bekliyorum. Dediğin gibi genel başkanlığı kap gel.
Tamam.
Daha geniş e, bir şey de e, sunarız. E, ne zaman isterseniz bu programı kullanın, duyurularınızı da yapın.
Teşekkür ederim.
Yeter ki gençlik çalışsın. Görmek istediğimiz de o.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun. Ben teşekkür ederim, sağ olun.
Şeref verdin. Sağ ol. Efendim bugünlük bu kadar. Hatta bu haftalık bu kadar. Biz pazartesi günü de Normal olarak ömrümüz olursa. Bunu hep söylüyorum çünkü. yirmi bir Aralık'la alakalı falan değil bu söylediğim. Değil mi? Onun o konuda anlaştık. Ee, ömrümüz olursa, başımıza bir şey gelmezse normal olarak e, biz yirmi dört Aralık Pazartesi günü burada olacağız. yirmi dört Aralık Pazartesi günü kanseri konuşacağız. Çok önemli bir konuğum geliyor ve İzmir'de yirmi yıldır yapılan ama hiçbirimizin duymadığı, hiçbirimizin bilmediği bir konu. Kanserle ilgili bir çalışma. Pazartesi günü onu size e, e, anlatacak değerli hocamız. Bir hanımefendi profesör e, katılacaklar. E, onu konuşacağız. Hafta sonu bu kitabı bir kere daha öneriyorum. Mete Çubukçu'nun Yıkılsın Bu Düzen, Arap Ayaklanmaları ve Sonrası diye bir kitap var bugün piyasada. Bunu alın ve okuyun. Asıl size götürmek istediğim başka bir kitap var ama biraz daha okumam gerekiyor. Kitabın yarısını bitirdim. Yani Beyazıt Akman'ın Son Seferat kitabını okuyorum. Roman ama müthiş bir şey. Onu size getireceğim. Biraz daha okuyayım. Hafta sonu da okuyayım da çok rahat konuşayım üzerinde. Onu e, da getireceğim. Ama hafta sonu hemen bitirecek bir kitap. Mete Çubukçu'nun çok güzel bir dili var. Akı, akıcı bir dili var. En azından televizyonlarda izlediğimiz kerameti kendinden menkul bazı avanakların bıdı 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 diye güya sözde uzmanların konuştuğu, bizim sadece dinlememizi istedikleri konuyu sizler okuyarak aklınızda, yüreğinizde öğrenin istedim. Amacım sadece bu. Hepiniz Allah'a emanet olun efendim. yirmi dört, yirmi dört Aralık'ta görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, sevgiyle yaşayın. Kibirden, nifaktan ve şeytandan uzak durun.